Merhabalar Okan Bey. Bilim gerileyen bir süreç midir yoksa ilerleyen bir süreç mi? Bu konuda düşünceleriniz nelerdir?
Bilim aslında hem ilerleyen hem de gerileyebilen bir eee, aslında şöyle diyelim, bilim aslında bir bilgi birikimidir. Bu bilgi birikimi eee, bilim ilerledikçe artar. Fakat herhangi bir doğal afet ya da yıkım ya da yağmalama, bunu tarihsel gördük biz, tarihsel devrelerde. Mesela Babil'deki ya da Bağdat'taki kütüphaneler ya da Mayaların e, kendi kaynaklarının yok edilmesi e, bilime tabii ki de gerileme sebep oldu. Hani biz diyoruz ya, mesela Mısır piramitleri dedin sen Onurcuğum, ya da Maya piramitleri dedik. Mesela şu an Avrupa çok büyük bir pişmanlık halinde. Çünkü Avrupa'da şimdi yeni kıta keşfedildiği zaman oradaki teknoloji tabii ki başka. Şimdi efsaneler yaratılıyor işte Atlantis'tir bilmem ne, hani uçan araçlar falan. E onların yapıldığı şekilde mesela bir kaynaklar olabilir ama fakat ne yaptılar? Orayı sömüreceğiz diye oranın halkının dilini kadar hepsini yok etmeye çalıştılar. Oradaki bütün kitapları yok ettiler. Ne oldu? Bilim kazanabileceği bilgileri kaybetti. Böylelikle bilim duraklama, duraksama geçiriyor. O, o yüzden de biz diyoruz ki yani Mısır piramitlerini anlayamıyoruz. Çünkü Mısır piramitlerinin yapıldığı zamanki kaynaklar şu an günümüze ulaşmadı. Ulaşsaydı o zaman biz nasıl yapıldığını çok kesin bir şekilde anlayabilirdik. Bu kadar kafa yormazdık, bu kadar teori üretmezdik.